Ne kadar büyük bir alemde yaşıyoruz, değil mi? Bu soruya bir takım rakamlarla cevap vermek kolay gibi görülebilir. Fakat öyle bir büyüklüğü anlatabilmek gerçekten pek zordur. Yine de bir deneyelim. Bir ışık demetine binerek saniyede üç yüz bin kilometre hızla dünyamızdan hareket edecek olsak, sekiz dakika kadar sonra güneşe varabiliriz. Bu yüz elli milyon kilometrelik bir yolculuk demektir. Fakat bundan sonra ikinci bir güneşe, yani bizim güneşimiz gibi bir başka yıldıza ulaşmak için dakikalar veya saatler değil, günler, hatta aylar bile kafi gelmez. O yıldızlardan bize en yakın olanına ışık hızıyla ulaşmak için dört seneden fazla sürecek bir yolculuk yapmamız gerekecektir. Oradan daha başka yıldızlara geçmek için de bu seviyelerde zamana ihtiyaç vardır. Şimdi aralarında bu kadar muazzam mesafeleri bulunan yıldızlardan yüz milyarlarcasını hayalinizde bir araya getirmeye çalışın. Veya dünya üzerinde yaşayan insanların en az yirmi misli kalabalığı yıldızlarla değiştirin. Her bir insanın yerine bir yıldız koyun. Her birinin arasını da ışık hızıyla yıllarca sürecek bir mesafe kadar açın. Böyle bir manzarayı tasavvur edebiliyorsanız hayalinizde canlanan şey içinde yaşadığımız Samanyolu galaksisi demektir. Lakin iş burada bitmiyor. Çünkü kainatta bizim galaksimizden başka galaksiler de var. Hem o kadar çok var ki büyükçe bir galaksi içindeki yıldız sayısı ne ise bildiğimiz kainattaki galaksi sayısı da o mertebelerdedir. Her birinde yüz milyarlarca yıldız barınan yüz milyarlarca galaksi. Üstelik galaksilerin arasındaki mesafe de yüz binlerce, hatta milyonlarca ışık yılı seviyesindedir. Güneşten bize sadece sekiz dakikada ulaşıveren ışık, bir galaksiden diğer bir komşu galaksiye ulaşmak için milyonlarca sene boyunca durup dinlenmeksizin uçmak zorunda kalır. Eğer dünya üzerinde yaşayan insanların hepsi birden kainattaki yıldızları saymaya kalksalar, gece gündüz her saniye bir yıldız saymak suretiyle bu işlem yüz binlerce sene devam ederdi. Fakat kainatta yıldızları saymaktan daha da zor şeyler vardır. Hiç uzağa gitmeksizin. Dönüp kendi vücudumuza bir bakacak olursak, orada dünya nüfusundan hatta galaksi nüfusundan çok daha kalabalık bir hücre topluluğuyla karşılaşırız. Orta büyüklükte bir galaksinin içindeki yıldızları kaldırıp her birinin yerine bir hücre koyalım. Bir insan vücudu bin tane galaksi olarak karşımıza çıkacaktır. Hücrelerin de temeline indiğimizde büyük kainata benzer bir manzara buluruz. Bu defa yıldız topluluklarının yerini moleküller, yıldızların yerini de proton, nötron, elektron gibi atom parçacıkları almıştır.
Eğer dünyadaki bütün insanlar bir araya gelip de içlerinden sadece bir tanesinin bedenindeki atomları saymaya kalksalar, bu defa yüz binlerce senede yetmez. altı milyar insan altı milyar sene boyunca uğraşmakla bütün bir insan vücudunun değil, belki sadece bir organının atomlarını ancak sayabilir. Bir insan vücudu nasıl atom parçacıkları üzerine kuruluysa, yıldızlar da aynen o parçacıklar üzerinde kurulmuştur. Hatta bütün kainat içindekilerle beraber aynı şeyden yapılmıştır. Temeline indiğimizde uzayın derinliklerindeki bir gök cismi ile bir sinek kanadının yapı taşları arasında hiçbir fark göremeyiz. Aynı parçacıklarla bir tarafta yıldızlar yaratılır. Bir başka tarafta da milyonlarca tür canlı vücudu inşa edilir. Bir kuşun kanadındaki tüyde kullanılan hidrojen atomu neyse, Hidra galaksi kümesindeki bir galaksinin içinde dönüp duran bir toz bulutundaki hidrojen atomu da tıpatıp onun aynısıdır. Bir başka deyişle her bir atom parçacığı onunla bir kainat kurulacak şekilde düzenlenmiştir. Bu kainatın en küçük zerrelerinde bütün kainatın projesi saklıdır. Bir zerreyi yaratan onda öyle hassas ölçülerle bir takım kuvvetler yerleştirmiştir ki onlardan en zayıfıyla yıldızları, en güçlüsüyle de atom çekirdeklerini bir arada tutar. Bir başka kuvvetle atomları ve molekülleri bir araya getirir. Onlardan da sayısız canlılara bedenleri inşa eder. Daha başka bir kuvvetle atom çekirdeklerinden nükleer bombalar yapar. Onunla yıldızları tutuşturur. Bu kuvvetler arasındaki denge ise milyarda birinin milyarda birinin milyarda biri kadar hataya meydan vermeyecek şekilde kurulmuştur. Yoksa bu alemde ne yıldızlar ışıldar ne de biz nefes alıp verirdik. Mesela nükleer kuvvet biraz daha şiddetli olsaydı atom çekirdeği içindeki parçacıklar birbirine girer. Birazcık zayıf olsaydı bu parçacıklar bir araya gelemez. Her iki halde de kainatta tek bir atom bile vücuda gelemezdi. Veya çekim kuvvetinin biraz daha zayıf olması halinde tek bir gezegen bile kurulamaz. Fazla olması halinde de yıldızlar kendi üzerine çökerdi. Öyle bir denge tasavvur edin ki bir terazinin iki kefesine birer dünya yerleşsin de ikisinin arasında bir gram kadar bir fark bile bulunmasın. İşte üzerinde bir kainat inşa edilen atomun özellikleri böylesine ince hesaplarla düzenlenmiştir. Özetle kainatta her ne varsa en küçük bir zerreden dev galaksilere kadar hepsinin üzerinde bir birlik damgası vardır. Büyük küçük, canlı cansız her şey zerreleri sayısınca dillerle kendilerini yaratanın birliğine tanıklık eder ve açıkça gösterir ki bir zerreyi yapan kim ise kainatı yaratan da odur. Kainat en küçükten en büyüğe kadar bütün varlıklarıyla birlik içinde düzenlenmiş ve yaratılmıştır. Sayısız dillerle tek bir yaratıcının varlığına şahitlik eder.
Bu kalabalığın içinde galaksimiz bile nokta halindeyken galaksinin içinde nokta bile olmayan güneşin dizin dibinde bir gezegende nokta halinde bile olamayan bizim kalbimizin en ince sızılarını bilecek, duyacak kadar kirpik uçlarımıza özenecek, parmak uçlarımızı ve yanağımızı biricik yapacak kadar bizi önemseyen bir Allah var. O şimdi dudağımızdan samimi, gerçekten inanarak Allahu Ekber sesini duymak istiyor. Söyleyebiliyor muyuz? Yok. Galiba bir ömür bunun egzersizini yapacağız. Haydi hep beraber çalışalım. Allahu Ekber.